Gelelim mi fındık?
Yaklaş buraya.
Buraya yakınlaşın, ne olur ne olmaz. Deniyor bizimki yapmayı. Şimdi denerse direkt aşağı gideceğiz Ice biz.
Tamam siz gidin, ben yukarıdayım.
Gel bakayım.
Soyuyor muhtemelen.
Soyuyor.
Aynen.
Soydu. Gel aşağı gel gel. Reyneleri getir buraya.
Hızlı gel.
Ice gel sen aşağı. Bak patron sert yapma, agresif yapma. Düzgünce konuş. Onlar agresif yaparsa karşılık vereceğiz.
Aldılar kanka kuyumcuyu, haberiniz olsun.
Neyi alıyorlar kanka?
Aldılar kanka, direkt aldılar.
Verdiniz mi kanka siz de?
Öyle.
Adam iki tane rehine ile geldi aldı kanka.
Tamam çok normal kanka, alabilirler.
Arkadan çıkmışlar, kestiler direkt. Kestikleri anda da Araba geldi aldılar.
öyle bir şey yok oğlum. Tamam bıraksın yok oğlum, geliyorum ama vermiyorum. Ne yapıyor? Sikerim onun anasını.
Aldılar oğlum, kapıyı falan açtılar amına koyayım.
Yo tamam geliyorum, yok öyle bir dünya. Anasını siktirmesin bana orospu çocuğu. Gelir sıkarım onu şu an.
Aldılar.
Tamam bekle geliyorum. Yo geliyorum.
Tamam bak şimdi polisler geldi. O soygunu muhtemelen aldınız. Soygun bölgesinde Theo, Scarti, bir de Arthur olması lazım. 3 kişi.
Doğru.
Tamam soy orada kalın 3 kişi, diğerleri 5 kişi toplanırsınız patron. Buranın yakınında dur, tamam mı? Ama şey yapma. Polisin dikkatini çekme. Dolaşma yani. Polisin yanında bunlar hiçbir şey yapamaz ama ne olur ne olmaz diye. Hani takip makip ederler.
Ben yine arabayı çektim buraya, motorunu kapatıyorum, bekliyorum.
Beyler beni dinleyin. Toplanın kuyumcu önünde, orospu çocuklarını vuracağız. Gel toplan kuyumcu önünde.
Polis dolu, şey polis yapma. Dolu. Orada bir sürü polis var.
Ya Bebo geldi buraya, bizden mi o?
Polis var bak, yok kuyumcunun arkasındaki merdiven var ya. Kuyumcunun arkasındaki merdivene gelin, konum atıyorum. Sırf onların
Ban yedirecek bize.
Sikeceğim, gelin atıyorum konum.
Kanka gel. Emin misin?
Evet gel, hiç problem değil. Gel.
Ya, bu yanlış bir şey bence de.
Bizi sikeceksin gibi.
Yo hiç problem değil.
Emin misin?
Gel gel. Bekle, herkes buraya gelsin. Al silahını gel buraya. Giy armorunu giy. Herkes arabasını hazır tutsun. Arabaya binip kaçacağız. Bir akıl onlar, biz orospu çocuğuyuz çünkü değil mi? Biz geri zekalıyız.
Alıp soymayacağız değil mi?
Gel bak, bekle, yok
Kanka bizi burada götümüzden sikerler ama. Kanka bu yaptığımız çok saçma. Elimizdekileri de kaptırırız burada.
yok, Saçma değil kanka. Biz bekliyorduk. Reisler akıllı bıdıklar gidip elektriği kesiyor, adamlardan alıyor.
Tamam da PD gelmeden önce yapsak okey de PD varken bizi vururlar yani.
evet, PD Geldi orada.
Susun bir.
Alo. Zeno bir dinlesenize alo. Bu Kuyumcunun arka merdivenleri var ya.
Söyle. Evet.
Orada bir ekip inmiş 5-6 kişilik.
Tamam içeri patlayabilirler. İçeri geç patlayabilirler.
Silah çekmişler, merdivenin orada duruyorlar.
Tamam bekle.
Ben de konuşuyorum.
Baylar.
Yapmayın bence öyle bir hata.
Al buraya gel.
Sizinkiler mi?
Bence öyle bir hata yapmayın. Bizimkiler, sizin çocuklar rehine bile almamışlar. Soygunu da başlatmamışlar. Kimsenin elinden soygunu alma falan yok. Gireceksen üst tarafa gider adam gönderirsin.
Kanka
Rehine alırsın.
Biraz bekleseydiniz ya.
Biz gittik, arka taraftan girdik.
Rehine alıyorduk çünkü tam.
Arka taraftan girdik. Soygunu başlattık. Soygunu başlattıktan sonra siz çıktınız zaten.
Bugün kaç soygun yaptınız beyler? Bize bile
Ben bir soygun yaptım.
Biz daha ilk soygunu bile yapmadık yani. Bir inisiyatif gösterseniz olmuyor mu?
Bilmiyorduk.
Girdi bile çocuklar. Tamam, bir şey yok.
Sizinkilerse tamam.
Yanımıza
Tamam devam edin, devam edin, ben salacağım.
Okey yok problem yok, problem yok.
Tamam salın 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 bunları salın.
Yok saldı bekle. Sen bana güven, sadece sen bana güven.
Tamam ben konuştum.
Bana inisiyatifi vurarak gösterebilirim istiyorlarsa.
Sakin. İlk akla geleni yapma patron.
Bekle dur bekle.
Sıkacaklar şu an değil diyor, sıkacaklar.
Bekle şu an.
Tamam.
Onlar da şu an değil diyor.
Siz bak rehineleri al, içeri geç, tamam mı? Biz buraya yakınız, bir şey yapamazlar şu an.
Biz arkalarında bekliyoruz iki kişi.
Bunu.
Bir dağılın buradan, farklı yerlere dağılın. Dağıl dağıl, farklı yere dağıl. Dağıl, farklı yere dağıl. Tamam sal. Şimdi 2 dakika durun. 2 dakika sonra gidip soygunun oradaki rehin alan adamları vuracağız, tamam mı? Okey mi?
Bana hiç
Kanka bana kalırsa yapmayalım.
Kanka ne yapalım? Okey 2 saat beklemeysen okey misin tekrardan?
Tam gittiler mi?
Kapılarına binip çıktılar.
Gelebilir. Götünü yiyeceğini sanmıyorum ama bekleyeceğim.
Yok yok yemez götü de siz yine de bekleyin.
Yapmazlar değil mi takipteyim?
Şu saatten sonra yapamaz. Biz soygunu başlattıktan sonra yapamaz zaten de. Olur da öyle bir götü yerse biz buradayız, sıkıntı yok.
Geldi dedi bana, biz burada beklerken aldın doğru mu dedim. Evet alaydın dedim ben de. Tamam Öyle mi dedi.
İyi demişsin. İyi demişsin.
Girmiyor mu insan
Yok şu an onlar dümdüz bizim şu an sıramızı çaldı.
Ya bunların anasını avradını sikeyim ya. Boş verin amına koyayım. Kimdi bu arada onlar?
Bir dakika bir dakika. Ice ve Jamal tersinden çıkar mısınız?
Biz hoş şimdi geldim.
Tamam Jamal çık telsiz.
Bu şekilde bir şey yok yani. Yukarıdan başlatmamış soygunu. Ya onun sayılmaz bizim yani biz başlattığımız için.
Evet evet. Ya zaten aynı sanat eserinde de aynıydı. Soygunu kim aldıysa onundur. Birisinin beklemesi muhabbeti değiştirmez. Adam orada bekliyor. Rehinesi bile yok. Biz rehineyi de aldık, soygunu da aldık.
Ya R'lik bir konu yok abi. Bizimkiler basamıyorsa ama ben yapmaması gerektiği konularda Zenolar değil amına koyayım. Umurumda değil kimin soyup soymadığı. Ben PD'ye diyorum çünkü destek ekip gelecek. Çok kalabalık olacaklar.
Okey mi?
Anladın mı? Biz fightlayamayız orada yani.
Ice.
Başkası olsa vurdunuz net.
Tamam.
Yavrum benim, başkası olmadık bir konu yok. Şu anda vururuz.
Okey, hiç problem değil. Önemli olan...
PD'den çekiniyoruz.
Abi yok, ben yapamıyorsam onlar da yapmayacak.
Çok destek gelir.
Öyle bir dünya yok. Sikerim onların bacısını.
Kanka, Bak,
Acayip PD gelir yani. Destek bir gelecek 50-60 kişi olacak amına koyayım. Tüm departman gelince.
Kapıdaki ikisini vurup çıkacağız, bu kadar. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Aynı anda sıkacağız oraya, tamam mı? Hep birlikte sıkacağız. Sıramızı çaldı ya. Yapacak bir şey yok kanka. Çalmayacaktı. Biz yani eşek değiliz amına koyayım. Bekliyoruz orada bak. Sinirlendim, konuşamıyorum orospu çocuğu.
Bunlar kuyumcu bölgesine yakın bekliyorlar ya halen daha.
Tamam bakıyorum, çıkınca alacaklar muhtemelen.
Bak sinirlisin okey de benim çekindiğim konu içeridekilerin olduğu değil kanka.
Evet.
50-60 kişi olacak PD. Biz tutamayız orayı.
Tamam.
Bizde öyle bir güç yok.
Tamam. Abi şu beyler. Aynen bak şimdi. Bir dakika benim arabaya bin.
Ki.
Arabayı bırak. Arabayı bırakın. BMW bırak arabayı.
Hayatımda gördüğüm en saçma bir şey yapıyoruz şu anda.
Gel atla benim arabaya iki kişi.
Of.
Siyahınız var değil mi? Tamam bir tane daha şimdi 4 kişilik araba lazım. Ice burada mısın?
Giriyorum telsizden.
Tamam hemen hızlıca mekanikte buluşsanıza. Hızlı bak.
Şu an gidelim, şu an değil.
Kıyafet falan hiçbir şey yapmayın.
Şu an girmiyor
Hızlıca gel, maskeye gel. Gir gir. Girsin. Gel bir mekaniğe acil gelsenize. Hızlı gel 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 gel. Onları oradan çıkartırsam orospu çocuğum.
Ben bakıyorum bilerek etrafa.
Tamam kanka Bence bak bir şey söylüyorum.
Bu arabayı sürmek isteyen var mı?
Madem patlatacağız, hepimiz aynı arabada olmayalım. Mobil oynayalım, vuramayız 50-60 kişiyi.
Hayır, Değil.
Mobil oynamamız lazım.
Abi öyle değil, öyle değil. Arabada duracağım ben. Siz hemen kapıda duran iki kişi var ya. En az bir de olsun. Onu vuracaksınız, çıkacaksınız. Mike'ı geç.
Ben sürmeyi bilmiyorum ben.
Gel. Bak herkes
arabadan silahla inmeyin. İnince Çekin silahı.
evet. Herkes hangi koltuktaysa o koltuğa geri binecek bak. Onu şimdiden söylüyorum. Herkes hangi koltuktaysa ona geri binsin. Bekliyorlar. Oradaki bekleyen kim? O bekleyen kim? Gel beni takip et.
Turluyorlar bu arada.
Okey değil mi?
Kolluyorlar yani orayı şu an.
Biliyorlar bizim sıkacağımızı bu arada.
Evet bu arada yani biliyorlar, nasıl bildikleri hakkında fikrim yok da biliyorlar.
Sıktıktan sonra bir yer belirleyelim, oraya gidelim. Bunlar çünkü bizi takip eder.
Biz Tamam gel gel.
Getiriyorum, nereye getiriyorum?
Telsiz az mı?
Leo.
4 araba geldiler.
Geleceğimizi bilmiyoruz, haberin olsun.
Hangisi 4 araba geldi?
Az öncekiler işte mavi arabaları falan
Tamam sen içeri geç, içeri geç, bir tane bile itemenizi istemiyorum. Ben vuruldum mermi yiyorum demeyin.
Bir şey diyeceğim. Zeno bir şey diyeceğim, dur dur tamam. Sıkarlarsa eğer geçin kuyumcunun içine bekleyin, polisler bunların anasını siker, bize de karışmamıza gerek yok.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Okey?
Bir önden geçsene bakalım.
Bekle.
Ona göre konum alalım.
yok. Bir dakika dur benzin al.
Şu an burada kaç arabayız?
Gel gel benden. Benzinim yok, benzinim yok. Gel gel benzinim yok.
Benim de almam lazım.
Oğlum ne yapayım hadi kaç. Ya tamam dön o zaman dön. Dön bir. Dön tamam indiğimiz gibi gel patlıyoruz ya sikerim gel gel. En fazla polislere düşeriz gel.
Abi ben düşmek istemiyorum ki PD'ye yani.
Gel.
Gördü bu arada.
Dünyanın en saçma olayı şu an ya. Yaşadığımız var ya.
Hiç şu an tepki vermenize bile gerek yok bir şey yaparlarsa.
Levent, Arthur, Teo sakın ateş etmeyin sakın. Sadece
Of, bu adam azdırıyor beni ya, bu patron beni azdırıyor ya. Patron beni ağlatacak şimdi burada ya.
İndiler. Koşuyorlar.
Tamam insin, geç içeri geç, içeri geç, içeri geç, geç içeri. Geç içeri geç, içeri geç, içeri geç.
İçerideyiz,
Hiçbir şey yapma. İçeri geç, hiçbir şey yapma.
Cover'ını al, cover.
Şu arka taraftan birileri koştu. Arka taraftan birileri koştu. İçeriye giriyorlar. Arka taraftan birileri koştu. İçeri giriyor. Bastı içeriye. Bastı. Bak bekle, tepki verme. Tepki verme. Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma. Tamam hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma. Polisler halledecek. Hiçbir şey yapma.
Polisler vuracak bunları.
Dışarı koşarak çık istiyorsan. Koşabiliyorsan çık.
Adam gördü, arkamızdalar.
Arkamız var. Haberleri var bu arada.
İndi.
Gel gel içeri gel içeri gel.
Bak inecek bura.
Arkandayım ama.
O bana sıkıyor lan, ne oluyor amına koyayım?
Arkaya dikkat et bak, orospu çocukları iner.
Bir tane nak.
Biz rehineyiz, durun, sakin olun.
El.
Tamam.
Tamam siz eğilin siz kalkma.
Bir şey yapmayacağız. Çık çık çık.
Bekle, çelik yiyorum. Bekle bekle, çıkma çıkma.
Araba önüne indi. Araba önüne indi, bize sıkıyor, bize sıkıyor, bize sıkıyor.
Polisler basıp vuracak onları. Hayır, hiçbir şey yapma. Hiç elleme şu an. 3 tane yaralı vereceğiz. 15 kişi yakalanacaklar. Hiçbir şey yapma.
İn arabaların lastiklerini al. Bekle senin.
İn arabanı. Abi bir kişi geldi. Vur bunu. Vur bunu. İşte seni şimdi amına koydum. Senin şimdi amına koydum. Duydun mu? Seni şimdi amına koydum işte.
Çıkın alo çıkın.
Arkadakileri vur. Arka giriş, arka giriş, arka giriş, arka giriş, arka giriş. Arka girişi vur.
Girişe backup'la.
Arka giriş backup'la, arka giriş backup'la.
Düştü düştü, hepsi düşüyor, hepsi düşüyor. Vur vur vur.
Seni vur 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 vur. Gel. Bas şimdi bas, çık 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 çık.
Pide çıkın çıkın pide pide.
Tamam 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 çık çık.
Arabaya, in arabaya.
Çık. Bin arabaya çık.
Ya teslim olamadım.
Zeno çıkman lazım. Zeno çıkman lazım.
Ananı sikeyim.
Sizin de ananızın amına koymazsan bak. Sizin ananızın amına koymaz.
Oğlum gaza gelmeyin, sakin olun ya.
Abi PD winleyecek zaten. Buranın win'i PD arkadaşlar. Buranın win'i iki taraf değil. Buranın win'i PD, başta da söyledim. Burada
Yorumlarınızı kendinize saklayın. Tamam mı? Fanboy yorumlarınızı kendinize saklayın. Yayın kapama işi falan değil. Fanboy yorumlarınızı kendinize saklayın. Adamlar kural ihlali yaptıysa bunun savunması siz değilsiniz. Yönetim ekibi siz değilsiniz. Kendi fan yorumlarınızı kendinize saklayın. Oyun oynuyoruz. Tamam mı? Karşı tarafa iğneleyici, kışkırtıcı bir şeyler chatte bulunmayın. Bir cümlelerde bulunmayın. Rolünüzü izleyin. Ben gaza gelin diye sövüyorum, TT atıyorum, vuruyorum ama siz chatte böyle sik sik yorumlar yapın diye o sikinle atılmış şeyler değil bu. Bu anın heyecanıyla söylenmiş kelimeler. Siz de buna yanlış yorumlar yapmayın chat.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük.